Siccil füzesinin ilk fırlatma videosu sosyal medyada yayımlandığında dünya unutulması kolay olmayan bir sahne izledi. Beyaz ve turuncu bir alev bir füzeyi İran'ın ovalarından gökyüzüne fırlattı. Bu görüntü özellikle Instagram ve YouTube gibi platformlarda hızla viral oldu. Kullanıcılar ona İran'ın Ateş Meleği ya da İntikam Meleği gibi lakaplar taktı ve bu isimler hızla dünya çapında yayıldı. Füzenin fırlatıldığı anın sadece bilim kurgu filmlerinde görebileceğimiz bir sahneye benzediği söylendi. Bu sahneler zarafeti ve görkemi konuşuldu. Fakat görsel etkiden daha önemli ise füzenin taşıdığı mesajdı. İran teknolojik bir güçtür. Dijital çağda savaşlar artık sadece cephelerde yaşanmıyor. Sosyal medya sahneleri, kavramları ve stratejileri yeniden tanımlayan bir alan haline geldi. Tweet zincirlerinde, meme sayfalarında ve analiz videolarında bir tek şu mesaj tekrar ediliyordu. Siccil sadece bir füze değil, İran'ın bağımsızlığının, ulusal direnişinin ve caydırıcılığının sembolüdür. Siccil ilk kez 2008 yılında test edildi.
Iran's longest-range solid-fuel missile was on the launch pad Wednesday, the defense minister ordering a test firing.
2010 yılından itibaren resmen İran Silahlı Kuvvetleri'nin silahlı sistemine dahil edilen Siccil, önceki birçok füzenin aksine tamamen katı yakıt sistemiyle tasarlanmıştır. Bu füze hiçbir ülkenin işbirliğiyle üretilmemiştir. Söylentilerin aksine ne Kuzey Kore'nin Hwasong füzesinin bir versiyonudur ne de Şahab 3. Tamamen yerli ve bağımsız bir üründür. Siccil'in temel teknik özellikleri şunlardır. Yüksekliği 18 metre, gövde çapı 1 metre 25 santimetre, ağırlığı yaklaşık 23 ton, menzili 2500 kilometreye kadar çıkabilmektedir. 650 ila 1000 kilo arasında savaş başlığı taşıma kapasitesine sahiptir. Başlık konvansiyonel veya potansiyel olarak stratejiktir. Resmi dairesel hata olasılığı yaklaşık 30 metre.
Hareket kabiliyeti sabit olmayan fırlatma rampaları sayesinde sağlanır. Bu da farklı coğrafi noktalarda hızlı konuşlanma imkanı verir. En önemlisi bu füzenin hazırlanması yalnızca birkaç dakika sürerken sıvı yakıtlı füzeler saatlerce hazırlık gerektirir. Siccil iki aşamalı gelişmiş bir katı yakıt motoruna sahiptir. Her iki aşamada daha hafif ve bileşik yakıtlar kullanılır. Bu yakıtlar daha fazla itme gücü sağlamakla kalmaz, yüksek sıcaklıklarda da kararlı performans gösterir.
این هرچی زودتر، تندتر، یه چیز سنگین‌تر بفرستی خب عاقلانه تره. این وقت هر چقدر که موشک موتورش قوی تر باید باشه، سوخته باید بیشتر باشه، سازه باید سنگین تر باشه، اینا یه نقطه سر به سری دارن دیگه، هی نمیشه اینا رو زیاد کنی. بخاطر اینکه مشکل کار میان موشک رو چند مرحله‌ای می‌کنن، یا دو یا سه مرحله معمولا. خب این معنیش چیه؟ معنیش اینه که آقا موتور مرحله اول می‌سوزه، یه شتاب می‌ده، بعد خاموش میشه، جدا میشه، اون آتشقاله اون جرمای اضافه می‌ره کنار که اون بار مفیده سبک‌تر بشه به قول شما، که بیشتر شتاب بگیره. این یه تکنولوژی بوده که ما اینو حل کردیم، چون شما ماهواره تو مدار نمی‌تونی بذارید، من که حداقل موشک دو مرحله داشته باشم، نمیشه، غیر ممکنه.
Bu tasarım füzenin yaklaşık 500 kilometre yüksekliğe kadar çıkmasına ve ardından 14 Mach'tan daha yüksek bir hızla yeryüzüne geri dönmesini sağlar. Bu füze, ataletsel navigasyonla dahili hesaplamaları birleştiren bir yönlendirme sistemine sahiptir ve muhtemelen uydu verileriyle periyodik olarak güncellenir. Bu yapı yüksek isabet oranı ve son aşamada manevra kabiliyeti sağlar.
سیستم ناوبری موشک Siccil 2 نسبت به نخستین موشک Siccil جدید بوده و از سنسورهای بسیار دقیق برخوردار است که همین ویژگی موجب دقت اصابت به هدف را نسبت به نسل قبلی افزایش می‌دهد.
قدرت تخریب بالای این موشک و دقت بالای موشک و سرعت استقرار در میدان و سرعت شلیک و سرعت ترک پس از شلیک رو از ویژگی‌هایی هستش این موشک داره.
Resmi kaynaklara göre Siccil füzesinin isabet hassasiyeti yaklaşık 30 metredir. Ancak bazı yabancı analizlere göre bu hata payı özel koşullarda 20 metreye kadar düşebilir. Siccil yalnızca bir balistik füze değil, uçuşunun son anlarında karmaşık manevralar yapabilir ve bu özelliği onu düşman savunma sistemleri için ciddi bir tehdit haline getirir. 2025 yılında İran, İsrail rejiminin saldırısına yanıt olarak Sadık Vaat 3 operasyonunda Siccil füzelerini hassas hedeflere doğru fırlattı.
Its flight path makes interception extremely difficult for missile defense systems due to its high speed and steep re-entry angle.
خب اولا هدف‌گیری سخته، دوما سرعتش بسیار بالاست. سرعتش 4300 متر بر ثانیه است، یعنی از جو که خارج میشه برگرده با این سرعت.
Siccil füzesinin fırlatılmasının ardından gökyüzünde etkileyici bir iz oluştu ve bu durum Siccil'in viral haline gelmesine sebep oldu. Bu olgu bilimsel olarak balık kuyruğu ya da girdap özelliği olarak adlandırılır ve yüksek hızlarda füze gövdesiyle hava akımı arasındaki karmaşık etkileşimin doğal bir sonucudur. Genellikle yalnızca Rusya'nın Yars ve Amerika'nın Minuteman 3 gibi son derece gelişmiş füzelerinde gözlemlenen bir fenomen. Artık İran semalarında da kaydedildi. Bu olay füze, stratosfer ve mezosfer gibi atmosferin üst katmanlarında hareket ettiğinde meydana gelir. Burada sıcaklık -36,5 dereceye kadar düşer ve hava yoğunluğu azalır. Siccil füzesinde kullanılan katı yakıt alüminyum gibi metal parçacıklarla birleştiğinde itici bölümde su buharı üretir. Bu buhar düşük sıcaklıkta kristalleşerek ışığı yansıtır. Bu durum füzenin uçuş aşamasında yüksek stabiliteye ve atmosferle güçlü etkileşime sahip olduğunu gösterir. 2500 kilometreye kadar menziliyle Siccil, İran'a bölge dışı tehditlere karşı jeopolitik aracı sunmuştur.
یک مرحله بهینه شده از Siccil 2 هست که زمان پرتاب رو بسیار کاهش میده و این خود یک نقطه مهمی در افزایش قدرت بازدارندگی تلقی میشه.
Ancak menzilinden daha önemli olan füzenin taşıdığı anlamdır. Siccil, İran İslam Cumhuriyeti'nin caydırıcılık doktrininin bir parçasıdır. Geniş çaplı yaptırımlar nedeniyle hava kuvvetlerini güçlendiremeyen İran, doğal olarak dengeyi korumak için füze üstünlüğünü hedeflemektedir.
یک روزی این ناوگانی که امریکا در منطقه تشکیل داد تهدید جدی ما بود، ولی امروز تبدیل به فرصت شده. یعنی اینا شدن هدف برای ما. ما لزومی نداره در چند هزار کیلومتری در واقع بخوایم امریکایی‌ها رو تهدید بکنیم. یعنی اگر از اونها خطایی سر بزنه بخوایم مقابله بکنیم، نیاز نیست دنبال هدف تو چند هزار کیلومتری بگردیم. تو فاصله 200-300 کیلومتری، 400 کیلومتری تا 700-800 هزار کیلومتری که در اطراف ما اینا خیمه زدن، پایگاه ایجاد کردن، اینا دور و بر ما هستن و الان خودشون می‌بینن اینا بی‌خاصیت.
Bu füze hızlı ve hassas tepki vermek kapasitesi sunar ve olası bir saldırıdan önce düşmanların defalarca sonuçlarını düşünmesine sebep olur.
می‌خواد که ما این توانایی نداشته باشیم، آمریکا می‌خواد توانایی رو نداشته باشیم که هر جوری می‌خوان ما رو تهدید کنن، هر جوری می‌خوان ما رو ذلیل کنن، خاضع کنن، خاشع کنن در مقابل سیاستاشون.
چه شد که اونا تصمیم گرفتن نجنگن یا جنگ ادامه پیدا نکنه؟ این توان و قدرتی که ما پیدا کردیم. حالا اگر ما این قدرت رو از دست بدیم چه میشه؟ اونا دوباره حمله می‌کنه.
کاملا مشخص، شما قوی باشید تا امن باشید. این دیگه فکر کنم همه اینو دیگه بدونن و هیچ کسی نمی‌تونه اینو الان نقد بکنه، چون داریم در منطقه خودمون حداقل این موضوع رو لمس می‌کنیم.
İran şu anda Siccil 3 adlı 3 aşamalı füzenin geliştirme sürecindedir. Raporlara göre menzili 4000 kilometreye ulaşabilir. Eğer bu versiyon operasyonel hale gelirse Siccil bölgesel bir füze olmaktan çıkar ve uluslararası düzeyde caydırıcı bir silaha dönüşür.
برتر موشکی در منطقه به فضل و عنایت خدا، به اعتراف خود غربی‌ها، به اعتراف خود امریکایی‌ها، به اعتراف خود صهیونیست‌ها، اون هم به واسطه صدماتی که به اون‌ها و آسیب‌هایی که به اون‌ها عمیقاً رسوند. مثلا اون‌ها راجع به Siccil ما به عنوان یک موشک غیر قابل پیش‌بینی براشون محاسبه می‌کنن.